Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün semizotu salatası yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Ben semizotumu böyle hepsi temizledim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu böyle ekleyelim. Ben sapları da böyle ayırdım. Bunu kahvaltıda böyle kavuracağım yumurtalı, çok lezzetli oluyor. Birkaç tane böyle ince salatalık yıkadım. Soymadan doğrayacağım bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsi böyle doğrayıp hazırlayacağım. Şimdi yoğurtunu hazırlayacağım. Bir kase böyle yoğurt koydum. 2-3 diş sarımsak ekleyelim. Tuz ekleyelim. Nane ekleyelim. Zeytinyağı ekleyelim. Biraz böyle karıştıracağım. Böyle servis yaptım. Biraz zeytinyağı gezdirelim.
Böyle ceviz de kavurup ekleyebilirsiniz. Kızım izin vermedi. Öyle de çok lezzetli olur. Bu cevizi sevmediği için izin vermedi. Yoksa ben öyle yapacaktım. Salatamız hazır. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.